Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın milli bayramlara ön yargılı yaklaştığını iddia ediyor. Örnek olarak da Malazgirt'i kutladınız. Ayasofya açılışına üç yüz elli bin kişi katıldı. Neden şeye genelgeye gel üstüne genelge çıkarıyorsunuz diyor otuz Ağustos'a. Kim haklı kim haksız, ne düşünüyorsunuz?
Kim haklı? Kılıçdaroğlu'nun her zamanki hali. on senedir söyledikleri hep aynı. Bir tane doğru başka kelime dememiş ki. Sen duyduysan bir tanesini söyle.
Yok yani biz bunu soruyoruz. Geneli konuşmuyoruz yani bu konuda. Mesela hükümetin
Yani Atatürk kimsenin babasının malı değil. Atatürk bizim milli değerimizdir. Kimsenin de tek elinde değil. Atatürk'ü de bu ülkede herkes sever. Bizim vatanımızın liderimiz, önderimiz.
birkaç gün genelge çıktı. otuz Ağustos pandemi kurallarıyla alakalı şey yapıldı. Malazgirt için ve Ayasofya için geç... He.
Konuşacak bir şey bulamayınca mecburen onu ortaya attı. Hadi de, Bahane, başka bir şey yok.
Bahane o zaman. Ben diğer soru, ülkemizin siyasi ve ekonomik durumunu nasıl buluyorsunuz? on sekiz yıllık AK Parti iktidarının çalışmaları hakkında neler söylersiniz?
A, A, Amerika, Amerika, Amerika bile sendelemiş.
Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bakın bir sürü hastalık var. Bir buçuk metre lütfen.
Amerika bile sendelemiş. Amerika'nın yıllık geliri iki trilyon dolardır. O bile sendelemiş. Bize hiçbir şey olmaz evelallah.
Pandemide normal diyorsunuz.
Kesinlikle hiçbir şey olmaz.
Son soru, ülkemizin en çok neye ihtiyacı var?
Sevgiye.
Terbiye.
Sevgi, sevgi.
Sevgi. Ha yok mu şu an sevgi?
Yok, kimse birbirini sevmiyor ki. Bak şimdi buna git desen sana hakaret edecek. Sevgi yok. Kimse de yok. Eksikliğimiz o.
Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.